Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün Ada ile birlikte Kızma Birader oyunu oynayacağız. Çocuklar biliyorsunuz oyunlardan çok çabuk sıkılıyorlar. Ee, bir sonraki oyunumuz ne olsun, biz sıkıldık, oynayacak oyun bulamıyoruz diyorsanız eğer takip etmeniz gereken sayfa tam olarak burası. Ada Kızma Birader oyununu çok seviyor. Eğlenerek oynuyor. O eğlendiğinde biz de eğleniyoruz. Şimdi oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım, ne renk piyon istersin?
Sarı.
Sarı. Benimki ne renk olsun? Olsun.
Hmm, yeşil.
Piyonlarını yerleştir. Tamam, benim de yeşil olsunlar. Çünkü Ada daha önce bu oyunu oynadığında sarı piyon ona uğur getirmişti.
Şöyle koyayım.
Öyle olduğunu düşünüyor.
Evet.
Çünkü kazanmıştı oyunu.
Yine öyle olacağını düşünüyorum. O yüzden sarıyı aldım.
Hadi bakalım. Tamam, diğer piyonlarımızı kaldırabiliriz. Oyun dört kişilik oynanabilen bir oyun. Ee, en az iki kişiyle oynayabiliyorsunuz. Biz şu an iki kişi olduğumuz için iki kişi olarak oyunu devam ettireceğiz.
Üç kişiyle de oynanabiliyor.
iki. En fazla dört, en az iki kişi. Oyunda atmamız gereken bir zar var. Ee, bu zarı ilk olarak altı getirmek zorundayız. altıyı getiren piyonunu oyuna sokar.
Evet. Sonra o altıyı getiren kişi tekrar altı, yani tekrar diyelim ki tekrar altı geldi. Bu sefer buradan altı tane ilerletiyorsun. Mesela <clears throat>
Bence biz oyunu oynayalım, öyle anlatalım.
evet. <laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi ben zarı atıyorum. Ben mi atayım, sen mi atarsın? Ben mi atayım? Tamam. Zarı attım arkadaşlar. Bir geldi. Oyuna giriş yapamıyorum.
Bana da bir geldi. O yüzden yine giremiyorum.
Giremedim. Evet. Ben atıyorum tekrardan.
Aha, altı.
altı geldi. <laughs> Ben piyonumu oyuna soktum. Başlangıç bölgesi burası. Bana altı geldiği için, piyonumu soktuğum için tekrar zar atıyorum. dört geldi. Piyonumu ilerletiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi zar atma sırası Ada'da.
Evet.
Ada altı gelene kadar zar atacak. bir geldi. Oyuna giriş yapamıyor. Ben tekrar atıyorum. iki geldi. bir, iki. Yine bir geldi.
Bir.
Sıra bende. iki geldi. Tekrardan iki tane oynatıyorum. bir, iki. Sıra sende. Adaya yine iki geldi. <laughs> Oyuna giremedik. Bana dört geldi arkadaşlar zar. Şöyle bir, iki, üç, dört tane oynadım.
Altı.
altı. Bu durumda Ada da giriş yaptı ve tekrar zar atacak.
Yine altı geldi bana.
Tamam. Tekrardan altı geldi ama tekrar zar atma hakkına sahip değil. Şu an altı tane oynatacak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Zar atma sırası bende.
Altı yer burası.
Bana bir geldi. Şöyle ilerliyorum. üç geldi.
Yine üç geldi bana. Bir, iki, üç.
Tamam. Zar atma sırası bende.
Ama olduğun yere sayamıyorsun.
Evet. Bana dört geldi arkadaşlar.
Diyelim ki ben buradaydım. Tekrar buraya sayma hakkın yok.
Evet. dört tane oynuyorum.
Buraya sayacaksın.
bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Zar atma sırası Adanın. dört geldi.
Dört, bir, iki, üç, dört.
üç. Tamamdır. Zar atıyorum. üç geldi. üç kez oynuyorum. bir, iki, üç.
Şöyle alalım.
beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Buradan başlıyorsun. Başladıktan sonra kırmızı yerden yeşil yere doğru, mavi yere doğru gidiyorsun. Bir tur attıktan sonra tekrar bu başlangıçın annemin olduğu yer, bak başlangıç noktası olan yere tekrar geri gelince bu olduğun yer sarı olan yere girebiliyorsun artık piyonla.
Amacımız piyon başladığı noktadan tüm tabloyu bitirdikten sonra gelip içeri girmesi.
Tek bir hamle.
Bu arada benim zarım dört geldi. dört kez oynuyorum. bir, iki, üç, dört.
Tamam. Üç geldi bana.
üç.
Bir, iki, üç. Uy.
Bana da üç geldi. bir, iki, üç.
Bir.
Şöyle oynadık.
Bir adım gidelim.
Bana yine üç.
<laughs>
bir, iki, üç.
Bana dört. Bir, iki, üç, dört.
Bu arada biz bu piyonları soktuktan sonra tekrar altı gelirse tekrar başka bir piyon daha sokma şansımız var ama hala biz altıyı denk getiremedik.
Ama evet, biz hala altıyı denk getirmediğimiz için şu an bir piyonla oynuyoruz.
Bana üç geldi.
Ama yani bunu içeri soktuğumuzda altı gelene kadar başla, başlattığımız gibi bekliyoruz.
Evet. Adaya beş geldi.
Beş tane oynuyorum. Bir, iki, üç, dört, beş.
Sıra bende. Zar atıyorum. dört. bir, iki, üç, dört.
Evet. Yine dört.
bir.
Gelmiş sana. Bir adım.
Zarım bir geldi.
<laughs> Oy, alamadım.
Şöyle oynatıyorum bir tane. Bir saniye.
<laughs> Koyunca altı yaptın anne.
<laughs> dört geldi sana, oyna bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Tamamdır.
Yuvama girmek üzereyim.
Bana yine bir geldi. Sana da bir. Bugün zar yüksek gitmiyor.
Annem artık yuvaya giriyor.
beş geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlangıç noktasına geri geldim. Böyle de içeri giriyorum. Şimdi bu durumda ben tekrardan altıyı denk getirmem gerekiyor.
Bana da beş geldi. Bir, iki, üç. Bu beş ama ben yine giriyorum.
Sen de girdin.
Annem gibi oldu bu iş.
Şu an ikimiz tekrardan altı gelmesini bekleyeceğiz piyonlarımızı sokmak için.
Evet. <laughs>
üç, beş, bir. At bakalım. beş, beş, üç,
Bana üç,
bir, beş.
beş,
beş geliyordu sana. Bana yine bir. At bakalım. bir, iki, dört, iki, bir. Yok, bugün altılar gelmiyor. iki, altı. Gir bakalım. Tekrar atıyor. beş geldi.
bir, iki, üç, dört, beş,
Hı hı. Sıra bende. Bakayım.
iki,
iki. Sen at. iki. Oynatalım iki tane. Bana beş geldi. Giremiyorum hala. üç. üç geldi kızım.
aha, bir.
Bana yine beş geldi. Öyle. üç geldi. üç oyna bakalım. Hayır, üç oynuyorsun.
<laughs> Kafam karışıyor.
Piyonunu. Evet.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Bana yine beş geldi. Ben hala giremiyorum. Adaya bir. Bir tane oyna bakalım. Sarımı atıyorum. dört geldi. Adaya bir. Şunu şöyle düzeltelim. Karışmasın. Bana beş geldi. Yine giremiyorum. Al bakalım. üç.
Bana da üç. dört.
Bir, iki,
iki, üç, dört. Bana yine üç. Ada sen ikinciyi gireceksin artık.
bir, iki, üç, dört.
Ben hala çıkamadım oyuna. bir geldi.
<laughs>
Adaya dört geldi.
Bir, iki, üç, dört.
üç geldi.
İşte ben size dediğim gibi ullu oluyoruz yine.
Sarı renk sana uğur getirdi yine.
Evet. Bir, iki, üç.
üç. Oyun biraz sabır gerektiriyor arkadaşlar. Çünkü hırslanıyorsun zar gelmeyince. Ve altı geldi. Ben de çıkıyorum şu an.
Ama ben artık yuvama girmek üzereyim.
Evet, ben yeni çıkıyorum. Tekrar atıyorum bana altı geldiği için. dört geldi ve bu kez piyonumu dört tane ilerletiyorum. bir, iki, üç, dört.
Bana beş.
beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Artık giriyorum. Ama az kaldı.
Bana bir geldi.
Henüz girmiyorum.
Bir tane daha girdim.
Evet. Hop giriyorum yerime.
Hmm. Şimdi bu kez de Ada bekleyecek altı atana kadar. Çünkü oyun içerisinde piyonu yok. İki oyuna girdi piyonları.
Hı hı.
İki tanesi de burada oyuna girmeyi bekliyor. Bana iki geldi. bir, iki. At bakalım. altı. Ada bugün gerçekten şanslısın.
Çıkabilirim.
Hemen çıktın. Tekrar at bakalım.
Hı.
<laughs> Öyle yapınca uğurlu mu oluyor?
<laughs>
üç geldi. iki, üç. Bana beş geldi arkadaşlar. Piyonumu oynatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine altı.
Altı. Çıkmak istiyorum.
Çünkü altı her zaman denk gelmiyor. Çıktığı için tekrardan zar atacak.
Hı?
Ya <laughs> oyunun sırrı burada galiba. Zarı öpüyoruz. dört geldi.
<laughs>
Ne yapacaksın?
Bir, iki, üç, dört.
üç, dört. Şu an adanın tüm zarları oyunun içinde. Bana dört geldi. bir, iki, üç, dört.
Anne burada dört duydum ya, burada da dört oldu.
Evet, yan yana geldiler.
İki.
iki geldi. bir, iki. Bana beş geldi. Bekleyelim anneciğim.
Beş gelmişti.
Bekle, oynayayım bir. bir, iki, üç, dört, beş. Sana bir geldi. Atmıştın. Tekrar mı atacaksın? Hadi at bakalım.
<laughs>
<laughs> Bu kez de iki geldi. İki tane oynatalım.
Şimdi ben zarı atıyorum arkadaşlar. altı geldi. Bu durumda ben de bir tane çıkmak istiyorum. Çünkü altı her zaman denk gelmiyor. Şu an gördüğünüz gibi ben tekrar atacağım.
Doğru.
<laughs> Oyuna girdim ya. Şu an gördüğünüz gibi tüm e, piyonlar oyuna girmiş durumda. Sadece benim bir tane piyonum var girmeyen. Zarımı atıyorum. Bir geldi. Bir tane bunu oynatmak istedim. At bakalım. Adaya da bir geldi. Piyonunu oynat. Şimdi zar atma sırası bende. Attım. iki geldi. Bunu oynuyorum. bir, iki, dört.
Bir, iki, üç, dört. İki geldi anneme.
Benim iki geldi. bir, iki.
Gördüğünüz gibi. O dört geldi, biraz daha gitti.
Adaya da dört geldi. Tamam, oyna bakalım dört tane.
Bir, iki, üç, dört. Anne beni yutmak istiyorsun.
Bana geldi beş. Şimdi ben de bunu oynatmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sende sıra. bir. Bir tane oyna bakalım. Zarı attım. Bana dört geldi. <clears throat> bir, iki, üç, dört.
Dört.
<clears throat> Tamam, oyna bakalım.
Bana beş geldi. Bir.
Yan yana oldular. Ya şöyle üstüne koyabilirsin.
Eğer üst üste de koyabilirsin ama ben yan yana koymak istedim.
Evet, şu an iki piyon da aynı yerde. Bana beş geldi. Şöyle yapıyorum. Neyse, bunu oynayayım hadi. bir, iki, üç, dört, beş.
Beni yoksa
<laughs> Yapacaktım. Neyse, bir sonraki defa.
ama olur öyle yani.
altı geldi. Hadi oyna bakalım. altı.
Çıkarım desem çıkacak halim yok.
Piyon kalmadı çıkacak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. Evet, şunu da şuraya yerine koyalım. Hı. Şimdi zar bende. beş geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Sıra sende.
<laughs>
At bakalım. Adaya üç geldi. üç.
Yoksa bir, iki.
Yok. Zarımı attım arkadaşlar. altı geldi. Ee, çok adanın önünde olacağım. Beni yutma şansı olacak. O yüzden onu oynamıyorum. Yeni bir piyon çıkartmıyorum.
Hangisi?
Şunu çıkartırsam sen tam benim arkamda olmuş olacaksın. Beni yutabilirsin.
İstersen çıkart bak. Öyle bir durum olursa arkadaşlar görür yani, öğrenir.
<laughs> Yok. Ben yine de çıkartmayayım. Olsun. Tamam. Ben şimdi birazdan seni burada yutabilirsem arkadaşlar öyle de öğrenebilir. <laughs> altı geldi.
<laughs>
altı tane oynuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sen de sıra. iki.
İki.
dört geldi. Oynuyorum. bir, iki, üç, dört. bir. Zar attım arkadaşlar. Zarım altı geldi. Şu an bu durumda şöyle bir şey anlatıyorum size. Ada benim tam çıkış noktamda. Adanın piyonu tam benim çıkış noktamın üzerinde. Ben zarımı altı getirdim. Çıkış yapacağım. Burada adayı yemiş oldum ve onu yerine gönderiyorum. Ben çıktım. Yani onu yutmuş oldum birazcık. Şimdi <laughs> tekrardan zar atıyorum. üç geldi. <laughs> Böyle de dur bir dakika, ben bir oynayayım.
Hadi.
Bir saniye. Şunu oynatayım. bir, iki, üç.
Artık kızları atı.
Al bakalım. altı. Ada çok şanslı olduğu için tekrar çıkıyor ve tekrar zar atacak.
Dıt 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 dıt.
bir. Zar atma sırası bende. Şöyle bana da iki geldi. Ben bu kez bunu kullanmak istiyorum. bir, iki. Adayı tekrar yuttum ve geri gönderiyorum.
Anne gayet zor durumdasın.
Evet, çünkü şu an <laughs> sen de beni yiyebilirsin burada. Adaya altı geldi.
Çıkabilmek istiyorum.
Çıkabilmek istiyorsun. Çıktın. At bakalım. dört.
Bir, iki, üç, dört.
Burada üzerimden geçiyor. Ama beni şu an e, burada yutmuş olmuyor. Çünkü ilerleyebildi. Eğer tam üzerimde olmuş olsaydı beni geri gönderecekti. Şu an zarımı attım. Bana üç geldi.
Anne ne olur.
<laughs> Burada tekrardan adayı, adayı yutmak istiyorum.
Lütfen.
Çünkü e, oyunda o biraz şu an önde görünüyor. bir, iki, üç. Tekrardan geri gönderdim. <laughs> At bakalım zarını. Adaya dört geldi.
Bir, iki, üç, dört.
O da şu an benim arkamda bu arada. O da bana aynısını yapabilir. Zar attım. beş geldi. Ee, neyse onu ilerletebilirim. Şunu oynayayım.
Şöyle atma şansım var mı?
bir, iki, üç, dört, beş. Öyle yapmasak iyi olur anneciğim. Çok düzgün gelmez. Ada yine altı geldi bu arada arkadaşlar.
Dört, dört, dört.
Yine oyuna girdi. At bakalım. bir.
Bir adım önde olmak isterim.
Hadi bakalım.
Canım.
Ben de ne yapayım acaba?
Kaymışsın anne.
Bana da altı geldi. Onu da hızlandırayım bir an önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir.
Bir geldi bana.
Bir tane ilerle.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Ver bakalım. Bir tane daha.
Bir tane buradan ilerlemek istedim.
Tamamdır. Bana beş geldi. Şuradaki piyonumu içeri sokabilirim artık. bir, iki, üç, dört. Buradan içeri girmiş oluyorum.
Şu anda takım olduk. Annem de iki tane içeri girdi ve bende de iki girdi.
Evet, üç attım. üç tane ilerle bakalım.
Ama bende iki tane boşluk kaldı ve annemle de bu sefer kim yenecek acaba? İlk önce iki yerleri kim dolduracak?
Şu an ikimizin piyonları da oyunun içerisinde. üç geldi. Sen oyna.
Bir, iki, üç.
üç. Tamam. Zarımı attım. Bana da üç geldi ve benim burada girmeyi bekleyen bir piyonum daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu da içeri sokuyorum. bir, iki. Burası benim başlangıç noktamdı hatırlıyorsanız. Turumu tamamlamış oldum ve bir girdim. Tek bir piyonum kaldı. üç.
Gördüğünüz gibi.
Hadi bakalım üç tane ilerle.
Bir, iki, üç. Üç, üç, üç.
Bana şu an iki geldi. bir, iki.
Ne sen üç mü yaptın?
Evet, ben üç yaptım. Galiba sarı piyon sana bugün uğur getirmeyecek. Adaya altı geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bana iki. bir, iki. Adaya bir.
Bir.
Şu anda büyük numaralar getirirsem iyi olur. Çünkü ada arkamdan geliyor. Bu kez o da beni yutabilir. Bir geldi ama. <laughs> iki.
Bunu oynatacağım.
Bana dört geldi. bir, iki, üç, dört. Adaya altı geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra ben bunu oynatacağım.
Tabii. Çünkü ben ona yaklaşıyorum. Bir geldi bana. Girdim. Buradan. Adaya altı geldi.
Dur şunu bir oynatayım bakayım.
Tam arkamda. <laughs> Beni yutmaya çalışıyorsun. Yine bir geldi.
<laughs> İki.
altı geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bana yine iki, bir, iki. Şöyle oynadım. Yapıyorum. Atıyorum. Bana üç. Bir dakika. bir, iki, üç. üç. üç tane oyna.
Bir,
üç burası. Zarımı attım. dört, bir, iki, üç, dört.
dört. Aha, neredeydim?
Kendini de vurdun. Şu okun üstündeydi.
<laughs>
dört tane oyna bakalım.
Dört.
Evet. Şunu şöyle düzeltelim. Zarımı attım. Bir geldi. Bugün şansım nedir bu zarda hep bir geliyor.
<laughs>
<laughs> At bakalım. Sana da bir geldi. Zar atıyorum. Üç. Bir, iki, üç. İki. At bakalım. Ay, oyna yani, atıyorum.
Kaç?
İki.
Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki.
Bir, iki.
Bir, iki. İki, bir.
Bana beş geldi. bir, iki, üç, dört, beş tane oynadım. Şu an adaya doğru tekrardan yaklaşıyorum. Adanın piyonu şurada.
Dört.
Adaya altı geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Senden uğur kaçınmaz.
Evet. Bana üç geldi. bir, iki, üç.
Pardon.
Dikkatli ol. Tamam.
Dört, dört, dört.
dört geldi.
Şimdi sana altı gelirmiş. Bir, iki.
dört, dört dedim. Burada atıyorsun. Tamam. Şimdi zarımı atıyorum. Bana dört geldi. Bekle bir oynayalım. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Adaya beş geldi. Bunu girecek misin?
Ne?
beş geldi sana. Giriyor musun piyanonu? Buna.
İlerlesem iyi olur.
Sen bilirsin.
Ya da gireyim.
Ben girdim. Bana üç. bir, iki, üç.
Arkadaşlar şu anda annem de üç soktu. Ben de tam üç soktuğum için ikimizde de bir tane kaldı. Bakalım kim en çabuk bizi dolduracak. Yani
Sanırım benim bir tane kaldı. Yani zarım bir bile gelse ben içeri giriyorum gibi. Hadi bakalım. Atma sırası sende.
üzgünüm maalesef Sarcım.
dört. <laughs> bir, dört.
Bir, iki.
Bana beş geldi arkadaşlar. Zaten beş tane oynama şansın yok.
Baştan oynamak zorundayız.
<laughs> Başlangıç yerine geldim ve dört tane piyonumu oyunun içine sokmuş olduğum için bu oyunu ben kazanmış oldum. Adacığım, bugün sarı piyonlar sana uğur getirmedi. Ama benim bundan sonra uğurlu piyonum yeşil oldu.
Ben de şu an yeşil olacağım.
<laughs> Bizimle oyun oynarken eğlendiyseniz ne mutlu bize.
Günler.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.